Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Aydos Kalesi'ni tanıtmak ve göstermek istedik. Gelişimiz biraz zor oldu. Yaya bir şekilde girebiliyormuşuz. O da uzak olduğu için motorla gelmek istedik ve kaçak yollardan, başka yerlerden motorla buraya kadar gelmeyi başardık. Şu anda Aydos Kalesi'nin önündeyiz gördüğünüz gibi. Eski hali nasıldı bilmiyorum ama şu anda biraz yıkılmış durumda. Bakalım içinde ne varmış, hep beraber görelim. Buyurun. Onu buradan. Sanırım girişi burası. Duvarlar biraz alçak geldi ama yıkılmış herhalde. Bakalım içinde ne varmış. Oğlum bastı yine. Bu Aydos Ormanı İstanbul'un en yüksek tepesi diye biliyorum. Gayet temiz ve güzel bir havası var. Zaten bu Aydos Kalesi de tam içinde bulunuyor. Daha önce geldiniz mi bilmiyorum ama kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. 537 rakımlı tertemiz bir havası var. Buradan şu şekilde İstanbul, Sultanbeyli falan hep güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Havası, manzarası gerçekten görülmeye değer bir yer.
Türk dizi ve filmlerinde tarihimizi anlatan ve bize ecdadımızı anlatan birçok dizi gördük. Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman dizisi gibi onlarda Abdurrahman Gazi rolü 5 yıl boyunca karşımıza çıktı. Ve hiçbir şekilde Abdurrahman Gazi'nin Aydos Kalesi'ni fethettiğini, Konur Alp'le birlikte bu Aydos Kalesi'ni Türklere kazandırdığını, bizlere bir miras olarak bıraktığını anlatmadılar. Gelin burada ecdadımızın bize bıraktığı tarihi eserleri ve mirasları kendi gözlerinizle görün. Tarihinizi iyi bir şekilde öğrenin ve buna sahip çıkın. Sizleri çok seviyorum. Bu benim ilk videomdu. Herhangi bir hatamız, yanlışımız olduysa kusura bakmayın.